Hepinize yeni videodan merhaba.
Hepinize yeni videodan merhaba.
Arkadaşlar bugün efsane bir challenge yapıyoruz. Ne yapıyoruz Pınar'cığım?
Çadırdan son çıkan kazanır.
24 saat çadırda kalıyoruz.
Ben her zamankisi gibi kalmaya alışığım. Sen ne yapacaksın?
Alışık olduğunu sanıyor. Çadırın araba olmadığını farkındasındır umarım.
Yani evet, tabii ki de böceklerle savaşacakmışım gibi geliyor ama ben bunu başaracağıma inanıyorum.
Ben de nedense Pınar'ın böceklerden çok korktuğunu bildiğim için yapabileceğine inanmıyorum. Kaybeden kişi kazanan kişiye tamı tamına 3000 TL veriyor. Arkadaşlar o 3000 TL benim olmak zorunda. Bundan önce yaptığımız 24 saat arabada kalma challenge'ını Pınar kazanmıştı ve benim 3000 TL'me mal olmuştu. Bu sefer de o 3000 TL benim ondan almam gerekiyor.
Onu biraz unut istiyorsa. <laughs>
Harcadın mı yoksa? Bu arada arkadaşlar yanımıza yastığımızı, çarşafımızı, yorganımızı aldık.
Tabii ki de çadırımızı da aldık ve yorganlarımızı çadırın altına kurmak için aldık. Artık tam takır kuru bakarız. Sadece ve sadece bir market alışverişimiz kalıyor. Onu da birazdan çıkıp hep beraber yapacağız.
Bu arada çıkmadan unutmayayım arkadaşlar, böceklerden korumak için, yanımıza sıkmak için böyle bir şey aldık. Bunu sıkınca sinekler falan gelmiyor zaten. Ki illaki bir böcek, uçan bir şey falan muhtemelen Pınar'ı rahatsız edecek. Pınar'ı da biz kış kış yapacağız çadırda.
Yok, ona rağmen Survivor hayatı yaşıyormuşum gibi bunu başaracağım. İnanıyorum ve göreceksiniz.
Birazdan zaten onu göreceğiz. Hadi daha fazla vakit kaybetmeden çıkalım. Önce alışverişimizi yapıyoruz, sonra kamp alanımıza gidiyoruz.
Aşkolar, şimdi biz markete geldik. Yiyecek şeyler alacağız. Abur cubur, böyle kendimizi doyuracak güzel şeyler alacağız. Bakalım neler alıyoruz.
Evet, bu arada ama ben abur cubur dışında da yiyecek bir şey almam lazım. Çünkü kesin arkadaşlar acıkacağım ve abur cubur bir yere kadar doyuruyor yani. Gerçekten öğün yerine geçecek bir şey yemem lazım.
Sen kesin zaten acıkırsın. Çadırda beni bile yer. Hemen almamız lazım.
Burada normalde böyle güzel şeyler olur, börekler, çörekler olur, hiçbir şey yok.
Evet, hiçbir şey kalmamış şansıma.
Ne alayım ben?
Aa, şöyle sandviç al işte, hazır sandviç.
Bazlama aldım. <laughs> Heh, evet, aynen.
Ay seç artık hadi, ağaç oldum bak, meyve topluyorum. <laughs> Ağacım.
Tamam aldım, hadi.
Ben de elma almak istedim şöyle.
Sepetimiz yok, hemen şuradan sepet alıyorum.
Sen elma yiyecek misin?
Neden olmasın? Her şeyi yerim.
Ya yemezsin sen, yalan söyleme, boşuna aldırtma bana elma.
Hadi al.
Şöyle iki tane elma alıyorum.
Aldığın elmaya bakar mısın arkadaşlar? Daha iyisini bulamadım Allah.
Ay gel daha güzelini alalım. Ama yemyeşil değil mi? Çok güzel duruyorlar. Bunları neyle yıkayacağız? Aa, su.
Merak etme, su alacağız.
Evet, su.
Niye sanma ki ben tatlı yemeyeceğim. Tabii ki tatlı da yiyeceğim.
Sen zaten bir şeyden eksik kal.
Her birinden birer tane.
Marketin içinde kamp yapalım arkadaşlar. Daha mantıklı değil mi bu kadar alacağına?
24 saat marketin içinde videosu.
Evet, alışverişimizi yaptık. Şimdi kasanın sırasına girdik.
Artık bir an önce kamp yapmak istiyorum. Survivor hayatımız başlasın.
Başlasın.
Arkadaşlar artık kamp yapacağımız alana geldik.
Alışverişlerimizi zaten yaptık.
Evet, şimdi çadırımızı kuracağız. Bakalım çadırı nasıl kuruyoruz. O kadar merak ediyorum ki.
Hayatımızda hiç daha önce çadır kurmadık, çadırda kalmadık. Yani bugün her şeyin ilkini yaşayacağız. O çadırı kurarken Pınar'ı görmek gerçekten çok istiyorum.
Çok korkuyorum.
Bakalım ne yapacak.
Gerçekten çok korkuyorum. Acaba kurup da kalabilecek miyiz içinde, hep beraber göreceğiz.
Hadi bence kurmaya başlayalım.
Artık yavaştan başlayalım tabii.
Arkadaşlar bu arada bu çadırı arkadaşımızdan ödünç aldık. Yani gerçekten nasıl olacak bilmiyorum ama dediğine göre kurulumu çok kolaymış.
Aa, bu neresi? Başı mı sonu mu? Ne bu?
Heh, evet evet.
Saçma ama böyle mi duracak?
E tabi böyle Pınar nasıl duracak?
Gel şu tarafa döndürelim bir. Ağaç altına kendimizi güvenceye bir alalım. Aa, çok kolay. Çok kolay.
Gerçekten çok...
<laughs>
<laughs> Kolay dedikten sonra bizim yamuluş. Bu ne?
Abi nasıl yapacağız?
İpi mi çekiyoruz?
Çek bakayım kimi? Çek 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 çek. Çek çek çek.
Ciddi misin?
Çek. He? Aa, oldu.
Resmen yaptık. Ellerime sağlık. Çok uğraştım ve sonunda amacıma ulaştım.
Ay sanırsın yarım saat uğraştı. 2 saniyesini bile almadı.
Bayağı başarılı. Arkadaşlar içine bir bakar mısınız?
Aa, 5 kişilik.
Gayet geniş. Arkadaşlar biz çadıra girdik şimdi. Şu anda içeride.
Şimdi ışık açtık, gelene bak.
<laughs>
Ay bu ne? Ne yapacağız?
Bilmiyorum Pınar, çok korkuyorum ben de.
Abi götür bunu lütfen. Ben yatamam burada. Bak çıkarım hemen.
Arı gibi bir şey.
Aa, hayır bu örümcekle arı birleşimi.
Örümcek değil. Yusufçuk galiba.
Ay abi Allah aşkına at bak bunu.
Tamam dur bekle, bir şey yapacağız.
Bir tane daha var.
Nerede?
Tavanda bir şeyler.
Onlar bir şey değil, bir tek bu kötü.
Abi lütfen yok et.
Dur bana bir şey ver.
Gitmiyor. Hayır hayır, yorganımda değil sakın.
Böyle bir başlangıç beklemiyordum şu anda.
Bir şey söyleyeceğim. Kalbim yerinden çıktı onu çıkartacağız diye.
Çok güzel, çok güzel. Sen korkmaya devam et arkadaşlar. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Pınar'ın böyle en ufak bir böceğe böyle dayanamamazlığı varsa ve böyle bir korkusu varsa bu geceyi win'le kapatacağız. Kazanacağız diye hissediyorum.
Şimdiden Survivor hayatı yaşıyorum. Gerçekten çok korkunç. Kelimelerle tarif edemeyeceğim ben bu acıyı. Umarım dayanabileceğim. Dayanabildiğim kadar dayanacağım.
Hiç sanmıyorum.
Bırakmayacağım.
Daha bismillah arkadaşlar. Az önce çadırı kurduk, girdik ve inanmayacaksınız bu arada. Şuramdaki sinek ısırığı görüyorsunuz değil mi?
Hemen gösterelim. Ay çok fena davul olmuşsun.
Sadece bu da değil, bacağımın arkalarında da var. Buradan da ben şunu çıkartıyorum. Gerçekten orman, çiçek, böcek, ağaç asla bana göre değil. Gerçekten en büyük korkum bu diyebilirim. Çünkü bu ısırıkların hepsi iz kalıyor bende. Bu da bu anın anısı. Sizin için arkadaşlar sonuna kadar değer. Varsa da 10 tane 20 tane izim olsun bacağımda. Bu geceyi sizin için kazanacağım.
Aha, göreceğiz. Bu arada arkadaşlar bir tanemizin battaniyesini feda etmesi <laughs> gerekiyordu.
Burası çünkü kapanmıyor. Bozulmuş bu fermuar. Bu yüzden battaniyeyi yukarı attık. Yukarıda da benim saç tokamla tutturduk. Şu anda çok iyi bir çözüm.
Çok iyi çözüm değil mi?
Böceklerden tamamen arınmış bir şekildeyiz. Bilmiyorum buradan nasıl çıkacak, kim sona kalacak. Çok korkuyorum. Artık maceramız başlıyor çünkü.
Bunun da dezavantajı ne ama Pınar'cığım? Bunu kapattığımız için sıfır oksijen. Çünkü normalde biliyorsunuz arkadaşlar bu iki kat şu sineklik işlevi gören kısım.
Evet.
Sadece onu kapatacaktık, hava akışı olacaktı. Ama şu anda burada hava akışı yok diyebiliriz. Bunun çünkü üstü de tamamen kapalı. Yani iki kişi zaten zar zor. Ay!
Burada mı var? O ne?
Bir şey var mı?
Ay, zıplıyor bir de.
<laughs> Ufak bir şey.
Ya of.
Korkuyorsan çık istiyorsan.
Dur bundan da çıkmam mı ya ama.
İyi bari, alıştın galiba.
Ay üf ya.
Alışmışsın, alışmışsın.
Size de böyle bir çekim yapalım, çadır çekimi.
Yastığımı buraya koydum arkadaşlar. Pınar'ın yastığı da şu anda burada. Yatacağı zaman da o da koyar.
Ay çok dışarıda kalmış yastığım, böceklenecek.
Aynen. Burada eşyalarımız, çantalarımız, sularımız, yiyeceklerimiz var.
Orada da yiyecek eşyalarımız var.
Evet. Bu arada arkadaşlar buraya gelmeden önce lavabo ihtiyaçlarımızı falan hepsini hallettik. Su o kadar az içmeye çalışıyorum ki. Çünkü biliyorum ki çok su içersem gerçekten dayanamayacak bir hale geliyorum.
Evet.
Geçen videoda kaybetme sebebim buydu. Bu yüzden su yok. Suyu olabildiğince az tüketmeye çalışacağım.
<laughs>
Bakın zaten şimdiden terlemeye başladım. Çok sıcak. Beni de mesela en büyük savaşım buradaki sıcaklık olacak.
Aşkolar benim karnım kazındı. Ve size aldıklarımızı göstermek istedim. Böyle bir sandviç aldık. Sonra kuru kayısı, jelibonlar. Tabii ki de yeşil elma. Ve tabii ki de olmazsa olmazım süt. Çünkü bunu yatıp uyumayı planlıyorum. Hadi yiyelim bir şeyler, çok fenayım.
İlk olarak ne yemek istersin? Sağlıklı elma mı yemek istiyorsun yoksa çikolata falan mı?
Ben o zaman jelibondan başlayacağım. Hadi şu jelibondan biraz yiyelim.
Bu arada arkadaşlar inanır mısınız o böcekçiye Oscar ismini koyma kararı aldık ve artık o ailemizden biri diyebiliriz. Onu bağrımıza bastık. Onunla hiçbir şekilde korku yaşamıyoruz. Alıştık. Bunu çok tatlı buldum. Ben bunu yanıma koynuma alıp uyurum. Uyurum. <laughs> Gerçekten çok tatlı bir şey.
Gerçekten mi?
Oscar gel parmağıma.
Ay saçma yapma.
Hadi gel. <laughs> Parmağımın ucuna değdi.
Zıplıyor bir de. Çok kötü.
Zıpırık. Ay, çok hareketli. Çok tatlı bir şey.
Çok. Ver bana gelse ben bacaklarıma vura vura.
İnşallah, inşallah Allah bize onu gösterir.
Ya of ama kaybetmek istemiyorum ya.
Arkadaşlar 3000 TL yani dile kolay gerçekten.
O tarafta sen yatacaksın Oscar'ın yanında.
Olur.
Koynunu alacaksın. Atlayacak, kulaklarının içine girecek. Düşünsene.
Hayır. Böyle şeyler söyleme.
Harbiden kulaklarının içine girse ne yaparsın böcek?
Ya zaten bu ortam yetmiyormuş gibi. Bir de bana bu soruyu mu soruyorsun? İnşallah uyur muyur, uykuya dalar. Bundan yemelisin, çok güzel.
Bu arada hava girmiyor gerçekten çadıra. Ben bile darlanmaya başladım.
Ki ben nasıl terleyen bir insanım.
Nefesim kesildi artık. Sen de çok kötüsün.
Arkadaşlar kendimi çok kötü hissediyorum sıcaktan dolayı. Yani yüzümün zaten parlaklığını görüyorsunuzdur. Her geçen dakika ve saat daha da kendimi nefes alamıyormuş gibi hissediyorum. Umarım başımıza bir şey gelmez çünkü oksijen gerçekten yok denecek kadar az. Her konuştuğumda bunu daha da çok tüketiyorum aslında bakarsın.
Evet abi lütfen konuşmayı kes. Senin yüzünden oksijenimiz bitti.
Senin korkundan dolayı orayı açamıyoruz çünkü, farkında mısın?
Evet, böcek girecek yoksa ne yapacağım?
Şöyle düşün o zaman Pınar, ben orayı açayım ve sen de kork ve eve git.
Hı?
Git yani artık, git.
Hadi ya.
Evet.
Kaybedeyim sonra oldu. Sen kazan para ödülünü.
Vallahi açarım ha.
Ya yapma. Yapma, böcek girecek. Deli misin ya?
<laughs> Çok eğleneceğiz bu gece.
Abim su içiyor.
Biraz da içeceğim herhalde da. Zaten
Göreceğim. Tuvalet ihtiyacın geldiğinde göreceğim seni.
şöyle düşün. O kadar çok su kaybedip terliyorum ki tuvalete gerek kalmıyor tatlım.
Bu nasıl bir mantık?
Valla bilmiyorum. Bence gayet katur kutur elma yiyor. Gerçekten kampın ortasında elma da yemezsin yani. Marketten gidip elma alması 2 adet. <laughs> Gerçi kilo mu alacaktın, ne yapacaktın?
Sayılı.
<laughs> Şey ama biz bütün gece elma yiyormuşuz 10 tane.
Hiç sormam. <laughs> Ne yapayım? 10 tane alıp ayılara mı vereyim? Dost gelin kamp yapıyoruz. Size de bir porsiyon elma mı vereyim? Izgara mı bonfile mi yersiniz diye.
Biraz hava girsin, hava girsin.
Ha. Abi yapma bak.
Olsun. Ben şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Pınar'a en uymayan şey aslında kamp. Bu videonun içinde en zor video diyebilirim.
Evet.
En büyük challenge. Bunu gerçekten başarıp beni yenerse helal olsun diyeceğim ama imkanı yok yani. Team Burak bunda kazanacak diyebiliriz. Pınar'ı bezdireceğim.
İmkanı yok, vermeyeceğim bu eli. Ben de. Ben kazanacağım.
Pınar inanır mısın? Ben korkuyorum bacaklarımı yine yiyecekler diye. Şu anda biraz daha...
Abi onu sıkıyorsun burada zaten havasızız. Bir de bunun parfüm gibi kokusu öldürür bizi.
Evet. Öf, kokusuna bak.
Bak zehirleneceğim şimdi.
Ben açıyorum burayı.
Ya açmasana onu da, o da zehirleyecek bizi.
Oksijen.
Gelecek böcekler fısı fısı yiyecek bizi.
Fısı fısı ama.
Senin ama alnının full su torbası olması. Su.
Pınar ben terliyorum derken şaka yapmıyorum.
Ay gerçekten çok terleyen bir bünyesi var.
Gerçekten oksijensizim. Bu sıcakta şu anda kim olsa terler diye düşünüyorum.
Hak veriyorum, ben bile terledim. Oradan biraz açsak bu gerçekten. Ama oradan böcek girsi var ya. Ben yemin ediyorum kaçarım.
Girsin. Girsin. Hı hı. Pınar açmamız gerekiyor sağlığımız için. Sonuçta oksijen almazsak yeterince karbondioksit solumuş olacağız ve bu gerçekten bizim için sağlıklı değil.
Ha? Fizik hocası, biyoloji hocası, artı kimya hocası.
<laughs> Ne alaka Pınar? Bütün gece burada bu oksijensizlikle geçiremeyiz.
Abi ne yapayım yani, ne yapayım, ne diyeyim? Ye yemek ye, kendine gelirsin.
Hayatı sorguluyorum şu an. <laughs> Gerçek.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Fıs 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 fıs.
Abi!
Açalım açalım. Açmak zorundayız hadi.
Zehirlendim.
Oh hava.
At.
Oh hava hadi çık. Hadi çık, zehirlendin. Hadi kaybettin, hadi kaybettin.
Hayır ben zehirleniyorum. Sen de zehirleniyorsun. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ben alışkınım bu kokuya.
Allah'ım.
Arkadaşlar benle kampta kalmak ne kadar zor. Şu an Pınar bunu bir kere daha anlıyor. Ona burayı işkence haline dönüştürdüm.
Gerçekten işkence çektiriyor bana ya.
İnanmayacaksınız şu an çadırın dışarısında ufak ufak böcekler, ufak değil de bu arada şu kadar falan böcekler var. Aklım çıktı yemin ediyorum. Az önce bir oksijen almak için şöyle bir kaldırdım. Size şu anda bu böcekleri göstermek istiyorum.
Göster göster hadi.
Tamam. Nerede bir dakika?
Çık çık şöyle iyice göster.
Aa, hayır ya, hayır ne yap? Çıkmadım farkındaysan.
Elin yere değdi mi?
Abi hayır değmedi ama senin bu oyun bozanlığın. Bak bunu yaptın ya, sen bunu yapmayacaktın Pınar.
Ay bana ne? Oh. Şöyle elindeyseydi kaybetmiş oluyordun.
Pınar'ın bu katakullileri. Ey gidi Pınar. Sen ki bana bunu yaptın tamam mı?
<laughs>
<laughs> Şimdi sen birazdan olacakları seyret.
Sen acıktın mı?
Çok acıktım. Sandviçimi yiyeceğim. Aa, ekmek kırıntısı. Vallahi yerim.
İyi de böcekler gelmişti oraya.
Biz bunu marketten aldığımızdan beri üzerinden kaç saat geçti. Sanki bir tadı bozulmuş, bir kokusu kötü.
Gerçekten mi? Bir dene bakalım.
Evet zaten yumuşamış ve ısınmıştı arkadaşlar.
Bak bakayım tadına. <laughs> Nasıl mutlu bir de utanmadan.
Yemek yemek dünyanın en güzel şeyi.
Sana yeter ki yemek olsun. Arkadaşlar şimdi artık yavaştan uykum geliyor. O yüzden artık makyajımı silmem gerekiyor.
Gerçekten yanına mı aldın?
<laughs> Gerçekten de aldım ama sadece yüz temizleme jeliyle pamuk aldım yani. Ne yapayım böyle makyaj
Bayağı az almışsın.
yiyecek halim yok.
Doğru.
Hepsini de nasıl çıkartacağım? Ay <gasps> Allah'ım az daha döküyordum. Islak yorganlarla uyumak zorunda kalacaktık yoksa. Evet. Of, yaktı biraz bu be. Yanlış suyumu aldım, ne yaptım? Ah! Ay, ay çok fena yandım ya.
<laughs>
Abi! Ya sırılsıklam oldum ya.
Allah'ım! Nasıl mutluyum şu an? Nasıl mutluyum? Belki birazdan üşürsün de bir çıkarsın. Islattım resmen.
Abi taytım su oldu arkadaşlar ya. Ya bu bir şaka mı ya?
Ay, kıyamam.
Sırılsıklam bacaklarım.
Sen Burki'ye meydan okumayacaktın. Az daha beni çadırdan itiyordun. Bak ne oldu.
Ya ben böyle bir şey görmedim. Neyse suyla beraber karıştı da arkadaşlar, daha kolay çıkıyor makyajım. <laughs>
Islandın farkında mısın? Aşırı sinir bozucu bir şey. Arkadaşlar çok rahatım. Pınar bana bir yaparsa ben dedim size iki yaparım diye. Ben kazanacağımızı da söyledim. Bunu da başaracağız.
Göreceğiz. Geçen de öyle demiştim ama ben kazanmıştım.
O bir istisna. Çok fazla su tüketmemden dolayı.
<laughs>
Vallahi ben yattım.
Gerçekten uyuyabilecek misin ya?
Şu an iki yastık üst üste, senin yastığın da benim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben asla uyuyamayacağım.
Sana yastık kalmadı.
Hayır, o yastık benim.
Kalmadı. <laughs>
Yorganı o kadar ıslattın ki ben nasıl uyuyacağım bu tarafta? Artık sütümü de içiyorum ve uyku moduna geçiş yapıyorum.
Hadi hadi uyu sen. Uyu da bakalım.
Göz bandım nerede benim ya? Buradaymış.
Ah, boşuna drama yarattın. Pınar'cığım yemin ederim senin böyle çantanı görünce dedim ki herhalde Pınar bana bir yüz bakımı getirmiştir. Getirdin mi?
Aa, evet.
Hayal kırıklığına uğradım arkadaşlar. O kadar alıştım ki.
Nasıl unuttum gerçekten.
Senin bana yüz bakımı yapman hani mutlaka olması gereken bir şey.
Ama istiyorsan abicim dışarı çıkıp bakım şeyleri, ürünleri alıp gelebilirsin. Yaparım o zaman sana.
Sen bayağı çakalsın.
<laughs>
Uyanık mısın sen?
Çok uyanığım.
Göreceğiz tatlım, göreceğiz.
Ne yapacaksın? Uyurken lütfen bir daha beni ıslatma. Göz.
Uyurken seni böyle kaldıracağım kucağımdan.
<laughs>
Atacağım dışarıya. Kurtların kucağına atacağım seni mama diye. <laughs> Kazanmam lazım çünkü arkadaşlar. Bu savaşı kazanacağız. Artık bu bir namus meselesi.
Nasıl bu kadar enerjim var? Bir Allah aşkına ya, ben uyuyacağım.
Tabii.
Artık uyku moduna giriyorum ben.
Hazırlıklıyız. Aa tabii tabii uyu. Al yastığını buraya.
Hırkamı da üzerime atacağım.
Arkadaşlar Pınar uyudu. Gerçekten gücüm, enerjim bitti artık ama ben asla uyuyamıyorum. Bir uyumayı denedim ama olmadı. Yani bu geceyi nasıl sabaha göreceğiz gerçekten bilmiyorum. Benim bir katakulli yapmam lazım. Pınar'ı nasıl korkutup dışarıya çıkartabiliriz? Şu anda bunu düşünüyorum. Bakar mısınız? Resmen mışıl mışıl uyuyor. Abi deliriyorum ya. Şimdi üzerine şöyle yalandan bir böcek möcek bir şey dışarıdan toplayıp getirip atsam mı? Ama çıkamam dışarıya. Of! Bir şey bulmam gerekiyor şu anda. Buldum. Arkadaşlar dışarıdan böcek gelmesin diye biz bunu sermiştik ya. Diyorum ki acaba ben bunu çıkartsam mı? O zaman ödü patlar. O zaman ödü patlar ve gerçekten dışarıya çıkar. Nasıl fikir? Arkadaşlar bunu çıkartıyorum. Dışarısı tamamen açık arkadaşlar. Her şey girebilir dışarı çünkü iki tane kocaman ışığımız var bizim. Şu anda tek yapmamız gereken içeriye bir böceğin girmesini beklemek. Nasıl böcek getireceğimi buldum. Bu ışığı arkadaşlar dışarıya doğru tutacağım ve böcekler girecek. Şu anda dışarıya tutuyorum arkadaşlar. Böceklerin girmesini bekliyorum. Dakikalardır bekliyorum. İçeriye gerçekten bir böcek girmiyor. Bu nasıl mümkün olabilir? İstemesek tak diye girer. Ama şöyle bir çözüm buldum. Artık böcek girmediği için Pınar'ın aldığı jelibonlardan bir tanesini onun vücudunda herhangi bir yere koyacağım. Ve onun sonra üzerine böcek varmış gibi korkutacağım. Bu olursa gerçekten kazanmış oluyoruz. Pınar'ı korkutmayı başarabilecek miyiz? Hep beraber görelim. Arkadaşlar jelibonu çıkarttım. Şimdi koluna koyacağım.
Pınar korkma, hareket etme de kolunda büyük bir böcek var. Çok büyük bir şey. Kaybettin. Kaybettin.
Ödüm çıktı ya.
Allah'ım kazandık. İyi de bu, yemin ediyorum ağlayacağım mutluluktan. <laughs>
Yazıklar olsun abi ya.
Ay böceğin işe yarayacağını tahmin etmeliydik arkadaşlar. Kazandık.
Ya of ya, küstüm ya.
<laughs>
Ya böyle bir şey yok, ben bunu kabul etmiyorum ya. Beni zorla dışarı çıkarttı.
Ama ne yapayım tatlım, çıkmasaydın. Yani birimizin kazanması gerekiyordu.
Ben gidiyorum.
Hayır ya. Arkadaşlar şu an çok üzüldüm bu böyle bir şey olduğuna. Ama amaç sonuçta birinin dışarıya çıkmasıydı. Yani ve bunu başardım. Pınar. Ya çok üzüldüm şu an ya. Hemen gidip Pınar'ı bulmam lazım.
Ben ne yaşadım arkadaşlar?
Vallahi bilmiyorum Pınar'cığım. Tek bildiğim şey kaybettiğin.
Senin yüzünden kaybettim.
Ama birimiz birimizin yüzünden illaki kaybedecek yani. Bunda anormal olan nedir tam olarak?
Tamam, bu doğru.
Kaybettin yani, kabul ediyorsun.
Kaybettiğimi zaten kabul ediyorum. Sonuçta çadırın içinden ilk çıkan kişi bendim.
Aynen.
Abim beni jelibonlu böcekmiş gibi korkutup kaçırdıktan sonra Allah'tan bahçede olduğumuz için hemen eve koşup gelebildim. Uyumamak için kendimi şu anda zor tutuyorum.
Bu arada nasıl yorucu bir geceydi anlatamam arkadaşlar. Saat 5:16, resmen sabah oldu diyebiliriz. Gerçekten gözümden uyku akıyor.
Ben de çok kötüyüm şu anda.
Bir an önce gidip uyumak istiyorum. Tabii ki uyumak istememden önce senin gerçekleştirmen gereken bir şey var. Banka uygulamasına girmek gibi bir şey mesela.
Of!
<laughs> Hadi bekliyorum.
Korktuğum an geldi. Gireyim de atayım bari sana artık.
Nasıl sevinçliyim arkadaşlar gerçekten. O nasıl kazanmıştı, ben göndermiştim. Şimdi gönderme sırası da onda. Hı.
Tatlım.
Kayıtlı kişiye gönder. Heh.
100 liraya anlaşmıştık.
Aynen 100 lira. Gel buraya 3000. Ben yazdım.
Oo!
Heh. Gönder. Oh.
İnanmıyorum gönderdi yine ya.
İçimi ya geldi şu anda. <laughs> Pınar'cığım olsun, yine de güzel yarıştık bence. Yine de tebrik ederim seni.
Ben de tebrik ederim. Aşkolar, videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.
Umarım izlerken çok keyif almışsınızdır. Ben şahsen bunu yaşarken çok keyif aldım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Hepinizi çok öpüyoruz.
Hepinizi çok öpüyoruz.